İsmail abi.
Dizelim, şov yapalım ya.
Tamam.
İsmail abim bugün evet. Balığı içinden geçti.
Aynen.
<laughs> Ama sen beni diyorsun, Köksal abi görmüyorsun. Köksal abi çift çift.
İsmail abi. İsmail, İsmail abi.
İsmail abi maşallah devleri tutmuş.
İsmail abi bunlar ne ya? Şuraya bakar mısın arkadaşlar? Yani artık bundan sonraki favori balığımız bu. Lüfer yoksa
<laughs> Yoksa bunlar.
neydi? Ne var bunun adı neydi?
Karagöz dedik ama sargoz.
Yok Karagöz. Sargoz. Sargozmuş.
Sargoz.
Evet, sargoz.
Evet.
Bundan sonra bu.
Bundan sonra sargoz.
Evet. Bu hafta bunların takımlarını yapıyoruz arkadaşlar. İsmail abi takımlar nasıl?
Çok güzel. Beğendim.
İsmail abi beğendiyse tamam abi.
Teşekkür ediyorum.
Bak İsmail abi bugün bile evet. Geliyor geliyor. Al al abi al al al. Kiloluk geldi bak.
Oo.
Oo vallahi çok abi koparır mı abi ya?
On numara, on numara.
Abi koparmaz mı bu? Ye midye. Koparmaz mı abi midye? Sen ne diyorsun?
Bravo, bravo.
Koparmaz mı abi?
Abi iğneler o kadar sağlam ki.
Abim aldı.
Sağlam.
Abinin yaptığı iğneler o kadar.
İğneler Davut abiden.
Abi, Davut abinin iğneleri.
Balık burada.
Balık denizde.
Boy bu.
Öyle ya.
kırk beş numara abi ayak.
kırk beş numara abimde ya. İşte burada görüyorsunuz.